Hakkında ve bu düşüncemiz hakkında söylemek isteyen Ayşe, Ayşe, Ayşe. Yarın veya bir şey yok, sıkıntı yok. Ha, yürüyebilir. Ayağımı soğuk suya hocam.
Abi buz gibi buz. Sokulacağım var.
Lan.
Kahramanmaraş'ta duymuştum Yeşilgöz'ü. Bugün pazar günü de kendimizi Yeşilgöz'de bir gidip gezelim dedik. Ama güzel bir doğa harikası var. Görüyorsunuz her yer cıvıl cıvıl insanlar. Pandemiden inşallah kurtulursak daha güzel olacak her şey. Yani daha Kahramanmaraş'ın Büyükşehir Belediyesi yeni yeni bir hizmet sunmuş buraya. Eskiden böyle değildi ama daha güzel şu ortam. İnsanlar da görüyorsunuz eğleniyorlar. Suda buz gibi.
Çevre düzenlemesi yapılarak en güzel şekilde daha da eksikler var, onları da tamamlayarak e, hayata açılmıştır. Yeşilgöz şu anda piknik, piknik alanı faaliyete geçmiştir. Pandemi dolayından dolayı bir buçuk yıldan beri insanlar dışarı çıkamadığı için bu hafta çok insanlar burada, kalabalıklar var. Burada e, pik, çardaklar var efendim, yüz yüz elli iki yüze yakın. Ondan sonra bambu e, evler yapılacak. Onlar da hazırlanıyor şu anda.